Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Ve atım da geldi.
Ceyda bugün atıyla birlikte nereye gidiyor?
Ya anne neden gezdiriyor? Parka.
Hadi gel bakalım. Bana doğru dön, bana doğru dön. Diğer parka gidiyoruz.
Buradakinden başlamayacağız ben.
Hayır, diğer parka gidelim.
Anne çok korkuyorum.
Hayır, burada yol düz. Arkadaşlar, Ceyda bisikletini artık çok güzel bir şekilde kullanabiliyor.
Bakın tam da çeviriyor.
Pedallarını da çeviriyor. Döndür, döndür anneciğim, döndür.
Ne diyor? Bozuk.
Bazen bazı yerlerde korkuyor ama arkadaşlar.
Düz yerde yok ya arkadaşlar. Düz yerler düz olmuyor yerlerde.
Evet. Zilini çal bakalım. Zili nasıl ses çıkarıyor? Evet, çok güzel ses çıkarıyor. Ceyda artık bisikletiyle parka gidebiliyor. Hadi gel bakalım. Atını da taşıyor Ceyda. Sepetinde bisikletini.
Aa, çünkü hayvan o yüzden sepetin içine koydum.
Evet, sepetin içinde. Hadi neden durdun? Düzelttin mi?
Evet.
Hadi bakalım, daha hızlı sür. Çok yavaş sürüyorsun.
Korkuyorum. Zaten geldik ya, çok az kaldı.
Evet, çok az kaldı ama çok yavaş sürüyorsun. Korkuyor musun?
Evet, korkuyorum.
Şimdi bayırdan iniyor Ceyda. İndi.
Anne, bak yarın düşmüşsün.
Dön bakalım.
Aynı şeyden yapma, tamam mı?
<laughs> Evet, Ceyda buradan düştü arkadaşlar.
Aynı şeyden anne bak. Anne bak bir de sana hızlandı şunu.
<laughs> Evet.
Ben artık kendi sürmeyi biliyorum, anladın mı? Sen sürmedin.
Evet, Ceyda artık kendi sürmeyi öğrendi. Ben bazen yardım ediyorum. Her zaman yardım etmiyorum.
Hayır anne, yardım etme ya.
Tamam, yardım etmiyorum. Artık parka geldik.
Aç kulağım.
Oradan bir şey olmaz ya. Hadi bakalım, geçebilecek miyiz?
Hayır.
Neden çukura girdin ki sen?
Girmek
Evet, başardın çukurdan geçmeyi. Hadi bisikletimizi park edelim. Parkta oynayalım.
Hayır, fark etmeyelim.
Parkta oynayalım hadi. Atımızı sallayalım salıncakta.
Buraya fark.
Buraya köşeye park edelim.
Hayır,
Buraya park edeceksin. Tamam.
Ay dur ya, şöyle park edebilirim.
Nereye park edeceksin?
Şuraya park edebilirim.
Bence oraya park etme. Orada. Tamam, orada dursun madem, hadi. Atımızı da alalım. Ceyda bisikletini çok güzel park etti parkta. Şimdi oynama zamanı.
Ayakkabı çıkartarak. Ayakkabımı çıkar.
Kay anneciğim. Ceyda şimdi atıyla birlikte kayıyor arkadaşlar. Bakın kaydı. Bu kaydırak çok güzel. Yeşil bir kaydırak. Anneciğim sen çıkabilirsin. Çık Ceyda. Hangisinden kayacaksın? <laughs>
Geliyor.
Ceyda kaydı bile turuncu kaydıraktan. At da kaysana bir kere.
Ne?
Atı kaydır bakalım kayabiliyor mu?
Tamam.
Bakalım at kaydıraktan kayabilecek mi arkadaşlar? Hadi bakalım Ceyda kaydır anneciğim. Buradan buradan kaydır. Yeşilden, turuncudan mı kaydıracaksın? Ceyda atını turuncu kaydıraktan kaydırıyor. At kayıyor. At takla attı Ceyda. Bak. At takla attı. Şimdi hangisinden kayacaksın? Salıncakta sallanalım mı biraz da?
Hayır.
İstemiyor musun? Tamam. Şimdi
Abla YouTube kanalı var mı?
var. Ceyda.
Başka bu kadar.
Ceyda oynuyor. Hadi kay bakalım. Aferin Ceyda'ya. <laughs> Başardın mı kaymayı? Aferin sana. Hadi şimdi sallanalım gel.
Hayır.
Bisikletle mi gezelim?
Ya.
Bisikletle gezecek Ceyda. Yakalayacağım seni. Hadi bin bakalım.
Keyfin yanına gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gel.
Korkuyorum.
Ha?
Allah.
Ceyda kaydıraklardan kaydı. Şimdi bisikletiyle gezmeye devam ediyor. Değil mi Ceyda?
Hı hı.
Bu da yanında. Bugün parkta bisiklette gezme günü. Hadi gel. Böyle gel. Devam et. Gel. Gel.
Hadi. Nereye gidiyorsun şimdi?
Buradan döneceğim.
Dönecek misin? Nereye döneceksin?
Parka.
Hani Atatürk heykelinin yanına gitmedik.
Ya geldik ya.
Evet, buraya geldik. Buradan da dönüyoruz. Hadi dönelim bakalım. Atın keyfi yerinde Ceyda.
Aa, dur anne.
Ne yapacaksın?
Buradan geri dönecek.
Geri mi döneceksin?
Hayır.
Hadi dön bakalım. Ceyda bisikletle gezmeyi çok seviyor arkadaşlar. Ceyda'nın bisikleti de çok güzel. Ve Atatürk heykeline geldik bisikletle. <laughs> Hadi gel bakalım.
Gidecek.
Ha? Sıcak mı? Hadi gel.
Nereye?
Bisikletle gezmeye.
Yok, kamerayı nereden aldın?
İnternetten aldık.
Markası?
Markası GoPro.
Ha?
Hadi nereye gidiyorsun? Ceyda parka koşa koşa gidiyor arkadaşlar. Bisikletini bıraksın. Bisikletini bıraktın.
Yok, evinde.
Neden sen bıraktın ama? Hadi gel salıncakta sallanalım biraz.
Ama onda sallamış.
Onda mı sallanmak istiyorsun? O zaman sıra bekleyelim. Şimdi salıncakta sallanma zamanı. Seksek mi oynuyorsun? Gel kenara gel, çarpmasın. Sallayayım mı ben seni? Bunda. Hı?
Hayır.
O zaman atını salla. Hı? Atını salla bakalım ne kadar hızlı sallayabiliyorsun. Oo, at düşecek Ceyda. At çok hızlı sallanıyor. Oo, at düştü. <laughs> At salıncaktan düştü. Attı kendini. Hadi şimdi gel sen sallan. At bisikletlere binsin mi birazdan? Hı? Binmesin mi? Burada da oyuncaklar var. Neydi bunun adı Ceyda? Evet, fil var burada. Ceyda şimdi file bindi.
Hadi salla. Atı da buraya bindirelim mi?
Düşer.
Düşmez bak.
Düşer ki.
Şöyle. At da bindi file.